Aç mısın? Kahvaltı da edemedik sabah.
Aç değilim.
Bak burada çok güzel bir yer var.
Sağ ol Demir. Benim bunlara karnım tok. Ofise dönelim bir an önce.
Ya ciddi ciddi Yıldırım Bey'in söylediklerine mi bozuldun? Ya kızı mutlu oldu diye sevinmesin mi adam?
Ay sevinsin tabii. Alara'cığını ne güzel mutlu etmişsin. O kadar mutlu etmişsin ki ayaklarına kapanmadığı kaldı neredeyse.
Bize 3 ayda dünyanın işini yükledi. Farkında mısın?
O değil, sen yükledin. Bora'yı ya da Merve'yi işten çıkarmak üzereyken neden böyle bir şeyi kabul ettin hiç anlamıyorum.
Bir bildiğin var demek ki.
Çıkarmayacak mısın onları işten?
Öyle bir şey demedim.
Çıkaracak mısın yoksa?
Öyle bir şey de demedim.
Ay aman sen hiçbir şey deme. Hiçbir şey konuşma, hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey yaşanmamış, olmamış gibi davran, tamam mı? Hatta bana da unuttur. <laughs> Ama işte benim kulağıma geliyor. Ben her nereye gitsem Alara karşıma çıkıyor. Ne Alara'ymış arkadaş ya? Ha, bak aklıma ne geldi. Ya siz evlensenize. Yıldırım Bey de pek beğeniyor seni. Hem bak kızını mutlu da ediyorsun, aralarını da düzeltiyorsun. Alara zaten dünden razı.
Bakıyorum çok meraklısın beni evlendirmeye.
İşte rahat edersin. Hem evden de gidersin. Sen rahat, ben rahat.
Sana o evden gitmeyeceğimi söylemiştim. Ayrıca bir gün evlenirsem yine o evde oturacağım.
Aa, bir de evime gelin getireceksin öyle mi?
Kısmet. Heh, bak neredeyse geldik. Buranın kahvaltısı gerçekten çok güzel.
Ya yemeyeceğim şey, aç değilim diyorum ya. Ben mecbur muyum seninle yemek yemeye? Hayır, sen yiyeceksen otur ye. Ben biner taksiye giderim.
Geldik. Hadi gel.
Ne yapıyorsun?
Bir şeyler yersen kendini daha iyi hissedersin. Hadi.
Gelmiyorum seninle.
Tabii ki geliyorsun. Ama yürümemekte inat edersen seni kucağımda taşımak zorunda kalacağım. Hadi. Böyle bırakabilirsiniz. Ya bari sucuğu soğutma Selin. Bu soğuyunca sonra yağ donuyor bunun katı katı. Ya en sevmediğim şey biliyorsun işte. Hadi başlayalım.
Sevdiğin şeylerden bahsedelim o zaman. Mesela opera nasıldı? Eğlendiniz mi?
Evet. Doğrusu güzeldi.
Ben senin valizini hazırlarken smokin koymamıştım. Kiraladın herhalde.
Satın aldım.
Alara hazırlıklı gelmiştir. Çünkü seninle romantik akşam yemekleri planlıyordu. Önce 3 Michelin yıldızlı restoran, sonra La Traviata. Çıkışta ne yaptınız? El ele Paris sokaklarında mı yürüdünüz?
Hayır. Ama koluna girdim. O da sayılır mı? İnce topuklularla yürümekte zorlandı da biraz.
Ya, eminim o yüzden olmuştur. Numaradan takılıp tutunmuştur sana. Eline de sarıldın mı bari?
Hı. Cep telefonun peşinden denize atlayıp ayağını burkmadığı için sarılmadım. Çatıdan sarkıp kucağıma düşmediği için öyle bir yakınlaşma da olmadı. Güzel kırmızı bir elbiseyle dönerken dengesini kaybetmediği için aramızda öyle nefes kesici bir anda yaşanmadı.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sen bunu benim bilinçli yaptığımı mı düşünüyorsun? Yani mahsus seni etkilemek için mi yaptım? Bunu mu söylüyorsun sen bana?
Ya Selin, senin beynindeki nöronlardan bazıları yanlış bağlanmış olabilir mi acaba? Ya az önce söylediğimden bunu mu anladın?
Peki onu da öptün mü?
Hayda. Ya oradan bakınca herkesi öpen biriymişim gibi mi görünüyorum?
Bilmem. Paris'te çok başka bir adam olmuşsun. Rahat, eğlenceli, daha özgürmüşsün. Alara öyle anlattı.
Sen neredeydin o gün?
Hangi gün?
Ben Paris'e gitmeden önceki gün. Burak Efendi gelip seni evden aldı ya. Sonra ta gecenin bir vakti döndün eve. Hatırladın mı?
Aa, Demir, yalnız sen bana bunu soramazsın.
Niye? Hep sen mi hesap soracaksın? Sen kafana estiği gibi canının istediğini yap. Ben iş için bir yere gidince benden hesap sor. Sana fazla yumuşak davranılınca insanın tepesine çıkıyorsun sen, anlaşıldı.
Aa, senin yumuşak davranmış halin bu mu? Kolumdan tutup odaya gitmemeler, arabadan indirmeler, yat Selin, kalk Selin, sus Selin, uyu Selin.
Neredeydin o gün Selin?
Allah'ım bana sabır ver ya. Aa, gerçekten mi?
Ne oldu? Sıkıyı görünce aniden acıktın mı? Soruma cevap ver. Ne yaptınız Burak'la?
Yemek yedik.
Gecenin bir yarısına kadar.
Bu yaptığın çok kırıcı bir şey. Ne ima ediyorsun hiç anlamadım ama gerçekten hoş değil.
Güzel. Bana kaç gündür ne çektirdiğini anlamışsındır o zaman.
Al bakalım.
Gerçekten çok güzelmiş.
Gel. Çayını da koyalım.